Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Talk konseptleri izleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha yapmıştım bölümden ve ona tam 40, 46 like gelmişti. Yani arkadaşlar böyle fake sızdırma videolarına gerçekten iyi izlenme oluyor ve iyi like alıyor. Yani keşke böyle yaptığım sesli videolar da iyi tepki, iyi izlenme alsa ve like alsa. Yani ben böyle elimden geldiğince güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Siz like atarak bunları beğendiğinizi anlayabiliyorum ve devamını çekmek de istiyorum açıkçası. Yani bu video 40 like gelirse arkadaşlar bunun tam daha uzun versiyonunu izleyeceğiz beraber arkadaşlar. Bu arada bu videoları dediğim gibi Furkan adlı kanaldan izliyoruz. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok iyi yapıyor arkadaşımız. Ve benim kanalıma da mutlaka abone olun arkadaşlar. 1610 aboneyiz. Gerçekten 1620 olalım. Ve ileride daha da yükseleceğimize inanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi video like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuza geldik. Şimdi videomuza başlayalım. Bu video bir konsepttir diyor. Tamamdır. Brawl Talk günlük ödüller sezon 5 yeni, ama sezon 5 zaten geçti ama neyse bir şey olmaz. Yeni kromatik karakterimiz de var. Kalf. Kelf mi artık bilmiyorum. Diye bir karakterimiz geliyormuş. Bakalım detaylarını vermedi. Pijama Bo. Bu da bayağı güzel. Kostüm. 80 taş olabilir bu kostüm. Kabus Ember yani muazzam bir kostüm. Bu da 150 taş hak eden bir kostüm arkadaşlar. Cupcake Games. Yani bu da bayağı tatlıymış. Yani bu da 80 taş olur herhalde. Uzay Edgar. Yalnız bu da mükemmel ya. Bu da 150 elmas olur arkadaşlar. Kartun uzay gemisi 8 bit. Bunu zaten biz fake sızdırmalarda atmıştık. Yani bilenler bilir. Bir benzeri. Uzay savaşı. Yani olabilir, güzel. Yani yalnız bizim sezonun adı Star Savaşları. Yani hem de tahmin etmiş olmuş bir yandan da. Günlük ödüller. Yani böyle bir şey kesinlikle gelmesi lazım oyuna. Yani 6. günde gerçekten bayağı iyi şeyler veriyormuş. Elmas, mega kutu, güç puanı, bir de altın veriyormuş. Bayağı iyi. Devamından düşük kupa. Ha evet. Şey bu. Son ekrandayken sohbet etme. Oyun müzikleri, menü müziklerini değiştirebilme ve işte oyun içi müzikleri değiştirme. Yani gelsin, yani bence gelmesin. Oyunun müzikleri güzel. Tabii herkesin kendi kararı.
Evet, bu neymiş? Şu anda anlayamadım ne yaptığını. He, anladım arkadaşlar. Bir ulti doldurduğunda ikinci ultiyi de doldurma. Hani bu gelse var ya, çok oyun şey olur yani, Edgar açısından bayağı iyi olur. Hareketsiz botlar. Yani bayağı iyi mesela. Ama botları kapatma özelliği de var. Yani pek gerek duymuyorum buna. Ama yani bir karakter deneyeceksek olabilir. Takas yani arkadaşlar, takas özelliği geliyormuş. Yani bu da olabilir. Güzel. Güzel özelliklerden biri bu da. Evet, başka neler varmış? Ha arkadaşlar, mesela bir kimi öldürdüyseniz, aksesuarla öldürdüyseniz aksesuarla öldürdüğünü orada gösteriyor. Ha, ulti ile de öldürse ulti ile öldürdüğünde orada belirtiyor arkadaşlar. Burada yeni haritalarımızı gösteriyor. Yeni hesaplaşma haritası. Yeni ne haritası bu? Bakıyorum şu an. Bu da şey, kuşatma haritası. Bu savaş topu haritası. Yani güzele benziyor bu da. Evet, devam. Elmas kapmaca haritası. Yani güzel bu da. Savaş topuna benziyor biraz. Evet, devam. Bu da hesaplaşma haritası. Yani bu da güzel. Evet, başka ne varmış harita olarak? Arkadaşlar evet, videomuz buraya kadarmış. Şimdi arkadaşlar bu bölümde bir tane video izleyeceğiz. Yani siz de mutlaka devamı için like atın. Gerçekten dediğim gibi bir dahaki yani 40 like geldiği zaman bunun çok uzun versiyonunu izleyeceğiz arkadaşlar. Burada Furkan arkadaşımız da abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ben abone oldum zaten. Siz de mutlaka olun. Gerçekten çok iyi Brawl Talk'lar yapıyor. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.